Hemen doktor hanıma haber veriyorum.
Beyefendi, buradan öteye geçemezsiniz.
Ben kocasıyım.
Olabilir, burada beklemeniz gerekiyor.
Firuzan.
Bana bak, bunlar kim ya?
Anlarız şimdi.
Alırlar boylarının ölçüsünü.
Hadi bismillah.
Beyler, lafı uzatmadan direkt alıyoruz.
Hay yaşa ya. Nihayet benim dediğime geldiniz.
E buyur geç o zaman kardeşim sen, Allah Allah. Büyük aç kapıyı.
Artık baltaya gazı verdin ya, durdurabilen aşk olsun.
Hayırdır birader, nereye, ne iş?
Lan! Ha şöyle ya. Yekten dalınca bak ne güzel oluyor.
Hadi beyler, hadi.
Buyurun Nevzat Bey, pasaportunuz.
Nevzat! Geldim işte. İlker ben.
Uzo, adamlar izimi buldu, peşimdeler. Bir şeyler yap.
Tamam ya, sıkıntı yapma, sakin ol. Sen hemen git şu arka kapıdan dışarı çık. Biz de şu destursuz giren densizlerin bir icabına bakalım. Yürüyün lan, yürüyün!
Öyle karpuz yarar gibi indireceksin abi bunları.
Hay yaşa vatan, ağzın bal yesin, kurban oldum.
Tablo iyi değil. Sanırım bir karar vermek zorunda kalacağız. Ya anne ya bebek. Birinden vazgeçeceğiz.
Bebeğin şansı zor görünüyor.
Bir kez daha dinleyelim. Olmadı süratle seçimimizi yapmalıyız. Yoksa anneyi de riske atarız. Hı hı, tamam.
Burada daha fazla oturup bekleyemeyeceğim.
Akif Emir. Seni buraya eşinle birlikte romantik bir film seyretmek için çağırdım. Ama gel gör ki vizyon tarihleri değişti. Şimdilik bizimle idare edeceksin. Bak. Ayşegül. Sevgili biricik eşin.
Akif, bu adamlar seninle oyun oynuyorlar. Sakın tuzaklarına düşme, sakın. Önünde sonunda beni öldürecekler. Umurumda değil. Seni seviyorum. Hem de çok seviyorum. Ne olur tuzaklarına düşme.
Her filmde bir çatışma, bir kötü lazım tabii.
Namussuzlar! Neredesiniz? Buradasınız biliyorum. Çıkın ulan ortaya! Çıkın!
Sinirlenme canım. Sakin ol, sakin. Oyunumuz devam ediyor. Filmin devamı var yani. Şimdi bak bakalım saatine. Tam 18 dakika sonra Ayşegül'ün evinde olman gerekiyor. Kendisi orada seni bekliyor olacak. Ama kim bilir ne halde olacak. Merak etmiyor musun? Ediyorsan acele et. Çünkü 18 dakika sonra kurduğumuz bomba bom patlayacak. Ve biricik eşin havaya uçacak. Ayşegül evinde havaya uçmadan kocası Akif acaba onu kurtarabilecek mi? Pek yakında. Woo! Gişesi bol olsun. Bol olsun.
Pislik herifler. Kalleşler.
Ha gayret beyler, az kaldı. Ekip bir ruhu için saldırın. Ruhumuz için beyler. Hadi. Şehitler aşkına yürü.
Haydi!
Bittiler galiba.
Beyler, Nevzat bu taraftan kaçmış olabilir. Hadi bastırın.
Hadi Sebo hadi.
Hadi. Hadi.
Lanet olsun. Kurtulamadım şu heriflerden.
İşte orada. Kaçıyor.
Lastiklere.
Plakayı aldınız mı?
Allah kahretsin be.
Tamam. Plaka bende beyler. 34 Urfa Jandarma 3519.
Hemen merkeze haber vereyim de takibi alsınlar.
Urfa Jandarma 3519.
Tamamdır. Biz de öbür tarafı dolaşalım. Arabayı alıp peşine düşelim. Buradan kesin teme çıkmaya çalışacaktır.
Haydi kardeşim.
Hadi.
Haydi.
34 Urfa Jandarma 3519. Takibe alın.
Olacak iş mi bu ya? Sırası mı şimdi? İstanbul trafiğinde adamlar bana 18 dakika süre verdiler. Şu hale bak. Yetişmeliyim. Mutlaka yetişmeliyim. Dur birader. Dur, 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 dur.
Ne oluyor abicim? Hayırdır, kimsin sen?
Ekspres kurye lazım. Parası ne kadarsa veririm.
Elimde iş var.
Ölüm kalım meselesi.
Öyleyse ver paket adresi, götüreyim hemen ben.
Ver motosikleti, al arabayı.
Harbi mi söylüyorsun abi? Yoksa dalga mı geçiyorsun?
Çok ciddiyim ben. Hadi zamanım kısıtlı, al arabayı.
Baba.
Kızım. İlknur'um.
Başka bir emriniz var mı komiserim?
Yok kardeş, sağ olasın.
Ben aşağıda bekliyorum.
Eyvallah.
Babacığım, kardeşim iyi mi? Ona bir şey oldu mu? Onun yüzünü görecek miyim?
Bilmiyorum kızım. İnan bilmiyorum. Doktorlar ellerinden geleni yapıyorlar. Allah nasıl dilerse öyle olacak.
Peki Firuzan, o nasıl?
Bilmiyorum İlknur'um.
Senin de gelmeni istedim. Yanımda olmanı istedim. Sabır kızım. Sabır.
Babacığım, artık güzel günler görmek istiyorum. Artık hep birlikte mutlu bir hayat yaşamak istiyorum.
İnşallah kızım.
Birlikte dua edelim babacığım.
Edelim kızım.
Kasım, bana yardım etmek zorundasın diyorum. Kardeşin akrep olsaydı şimdiye yanımdaydı.
Peki Nevzat. Kardeşimin hatırı için sana yardım edeceğim. Ne gerekiyor?
Hangi arabayla kaçtığımı gördüler. Emniyet yakında beni tespit eder. Elimde sahte pasaport var. Sınırdan karayoluyla yurt dışına geçebilirim. Ama bana yeni bir araç da lazım.
Tamam, olur. Bunu halledebilirim. Şimdi vereceğim adrese gel. Sana hemen yeni bir araç bulurum.
Helal be Kasım. Tamam. Söyle nereye geliyorum?
Yine ne var söyleyin.
Saatine bak Akif.
Süre dolalı daha bir dakika bile olmadı.
Bir saniye bile geciksen sonuç değişmez. Hayatın nabzını tutacaksın. Ayşegül'ün küllerini bir kavanoza koyar, evine götürürsün artık.
Hayır. Sakın bir delilik yapma. Kalleş herifler! Ayşegül! Ayşegül! Hayır!
Artık yapabilecek çok fazla bir şeyimiz kalmadı. Bebeği feda etmek gerek. Bence de. Başka çaresi yok. Yoksa annenin hayatını da riske atmış oluruz. Haklısın. Bebeği alıyoruz o zaman. Evet, maalesef. Hazırlığı yapın.
Doktor hanım. Durum nasıl? Firuzan nasıl?
Firuzan Hanım iyi.
Peki kardeşim? Kardeşim nasıl?
Bebek nasıl doktorum? Allah aşkına bir şey söyle.
Maalesef. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Ama...
Baba. Şimdi benim bir kardeşim olmayacak mı? Ona sarılamayacak mıyım? Onunla oynayamayacak mıyım baba?
Maalesef. Kardeşini kaybettik güzel kızım. Elden ne gelir ki bir tanem? Bize sabretmek ve kabullenmek yakışır İlknur.
Ama baba, kötüler ne istediler benim kardeşimden? Onun ne kabahati vardı?
Doğru mu gidiyoruz Sebahattin abi? Bir şey söyle abi.
Vallahi kardeşim Mobese'den gelen en son bilgiye göre bu caddenin üstünde olmalı.
Bas Carlos bas. İşte orada. Orada Carlos.
Aha.
Yetiştik.
Kaçırma Sakaryalı.
Vallahi da gördüm, billahi da gördüm.
Tamam, burası olmalı.
Kardeşim sola döndü, kaçırma. Sola döndü.
Bende o, bende.
Agam kaybetme. Gözünü seveyim.
Otoparkın tek bir girişi var. Buralarda bir yerde olmalı. Dikkatlice bakın.
Aha işte orada.
Hı hı. Hakikaten de orada.
Geri al Carlos. Dikkatli ve tedbirli yapıyoruz bu işi. Arabaya doğru yaklaş.
Eyvallah kardeşim.
Kimse yok aga.
Allah kahretsin.
Buralarda bir yerde olmalı. Aramaya devam edelim. Hadi.
Edirne'den sınırı geçeceğiz biz. Siz şu heriflerin işini halledin.
Tamam abi.
Sınırdaki adamımıza da haber verin. Hazırlık yapsın.
Emredersin abi.
Beyler, otoparktan çıkan bütün arabaların önünü kesip bakmalıyız.
Hadi.
İşte.
Siper al, siper al.
Dikkatli olun!
Nevzat'ın bu tuzakları da yetti ama ha.
Yapamadım Allah'ım. Yetişemedim. Ayşegül'ün ölümünden ben sorumluyum. Ben sebep oldum.
Alo.
Ayşegül'e veda etme fırsatın olmadığı için üzgünüm. Belki şimdi sinirlisindir. Üzgünsündür. Çok sevdiğin eşinin intikamını almak istiyorsundur. Ha? Öyle mi? İstiyor musun?
Ulan namussuzlar. Ulan kalleşler. Yatacak yeriniz yok lan sizin. Sizi bulacağım. Bulduğumda da sizi yaptıklarınıza pişman edeceğim.
O zaman sizin şu rahmetli reisin mekanında buluşalım. Ayşegül'ün anısını. Hı? Ne dersin?
Bekleyin ulan. Geliyorum. Orada bekleyin.
Ne oldu? Yedi mi? İnsan aşık oldu mu gözü bile kör oluyor. Reisin mekanına gidiyor mu? Yola çıktı bile. Adamlar hazır mı? Hepsi hazır. Daha fazla uzatmayalım. Reisin mekanında yakalasınlar. Paketleyip buraya getirsinler. Getirsinler tabii. Sonra ikisine birden güzel bir cenaze merasimi düzenleriz.